Hocam ben Hilâl Salık. Numaram iki yüz yirmi sekiz yüz beş sıfır otuz üç. İlk başta hareketlerden başlayacağım. Hareketlerde konumuna git, yönüne dön, on adım git, kenara geldiyse sek ve X konumunu kullandım. Ee, hepsi ikişer puandan on puan yapıyor. Ee, burada topun, butonların pardon, butonların aynı yerinde durması için X konumuna git konumunu kullandım. Burada da topun aynı yerden başlaması için e, konumuna git konumunu kullandım. Sonra e, topu çarpmalarını falan engellemek için de e, kırk beş derece yönüne dön ve eksi doksan yönüne dön konumlarını kullandım. on adım git ise e, bloklara çarpması için kullandım. Hızını ayarlamak için. Hızını bu şekilde ayarladım. Kenara geldiyse seki e, bloklara çarptığında sekmesi için, bir de alttaki paddle'a vurduğunda sekmesi için kullandım. Bir de yönüne dön e, hareketini kullandım. Görünümde göster ve gizle kullandım. Renk etkisini değiştiri kullandım. Renk etkisini değiştir de blokların renklerinin hepsi farklı olması için kullandım. Dekoruna geç kullandım bir de hocam. Neredeydi o? Şurada. Bravo dekoruna geçtiğinde e, sonra ses kullandım hocam. Seste de bittiğinde ve başladığında oyun oyunu kazandığında e, ses çıkıyor. Bir de sesini bitene kadar çal, bir de sesini başlat e, şeylerini kullandım, komutlarını kullandım. Görünümde hocam dekoruna geç, gizle, renk etkisini değiştir, göster. E, iki, dört, altı puan ediyor. Seste de sesini başlat ve sesini bitene kadar çal. Bu da dört puan ediyor. Olaylarda dekor diyent olduğunda e, kullandım. Olduğunda haberi aldığımdayı kullandım.
Yeşil bayrağı tıkladığında kullandım. Kontrole geçeyim. Kontrolde sürekli tekrarla var. Sürekli tekrarla fare e, fare kenara geldiyse sek bunu sürekli tekrarlıyor burada. beş saniye bekleyi kullandım. Bu paddle sıfır beş saniye sonra gelsin diye, direkt belirmesin diye kullandım bunu. Kontrolde eğer ise var. Eğer ise'yi göstereyim. Oyun bittiği zaman durdur komutunu kullandım. Devam etmemesi için. Kendi ikizini yarat komutunu kullandım. Bu da butonu e, çoğaltmak için. Hocam bunda da beş komut olana kadar bekle, eğer ise durdur, kendi ikizini yap ve defa tekrarla komutu. Bu da defa tekrarla komutunda butonların görünmesini sağlıyor. Buradan da beş tane komut var. Buradan on puan geliyor. Algılamada e değiyor mu komutunu kullandım. Eğer ise e, line'a de değiyorsa can eksi bir azalıyor. Farenin ikisi de tekrardan e, o komuta dönmesi için kullandım. Operatörlerde eşittir toplama, rastgele sayı seç ve çarpma işlemlerini kullandım. Hepsi sekiz puan ediyor. Yönüne dön. Burada. Ve e, arasında rastgele bir sayı seç var operatörlerde. Bu da renk atamasını sağlıyor.
Değişkenlerde dört tane değişkenim var. Kalan tuğla, skor, can, e, pardon üç tane. Kalan tuğla, skor, can değişkenlerim var. Kadar değiştir var. Bir de e, değişkenini yap kullandım. Top çarptıkça kalan tuğla sayısı eksi bir azalıyor kadar değiştirden. Skor ise bir puan artıyor. Hocam benim oyunum bu kadardı. sekiz, dokuz, sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz sekiz, kırk, kırk dört. Hocam hepsinin toplamı altmış ediyor. Ee, eğer siz de kanaat notunuzu on puanlı kullanırsanız yetmiş yapıyor. Bu kadardı hocam.